Bugün tabii Soma faciasının yıl dönümü maalesef ve maalesef. Bu konuyla ilgili yani hukukçu olarak neler söyleyeceksiniz? Öncelikle hukukçu kimliğinizle. Yani 10 yıldır bir sonuç yok, bir şey yok. Nereye gelindi, ne oldu, ne bitti?
Öncelikle ilk yürütülen yargılamanın adil bir şekilde yürütüldüğünü, etkin bir cezalandırmanın söz konusu olduğunu söyleyemiyoruz. Biliyorsunuz Yargıtay'da çok tartışmalı bir süreç sonucunda sadece ilgili madenin işletmesinden birinci derecede sorumlu olan şahsın her bir ölüm vakası için ayrı ayrı cezalandırılmasına dair bir tespit yapılmışken daha sonra bu sadece bir ölümden diğer ölümlerle ilgili de ceza arttırma şeklinde bir sonuçla cezalandırıldı. Bir kere dava ilk başta etkin olarak yürütülmedi ve yanlış bilmiyorsam işte infaz hükümlerinden de faydalanarak o suçtan dolayı en ağır cezayı alan kişi 5 yıl bir hapisle karşı karşıya kaldı. Diğerleri de azalan şekilde aynı şekilde cezalandırıldı. Şimdi yeni başlayan Soma'nın yıl dönümü olması yanında birkaç gün önce de süreçte rolü olan, sorumluluğu olan kamu görevlilerinin yargılanmaları başladı. Bir kere bu başlı başına bir garabet. Aradan 10 yıl geçmiş ve siz sorumluları henüz yargılamaya başlıyorsunuz. Öteden beri çok tekrar ettiğimiz Türkiye'de bir cezasızlık pratiğinin, özellikle kamunun sorumlu olduğu suçlarda bir cezasızlık pratiğinin burada da hayata geçtiğini görüyoruz. Cezasızlık ne? Bir suçla ilgili etkin bir şekilde yargılama yapılmaması, onun işte zaman aşımına terk edilmesi ya da işte göstermelik cezalandırmalarla, süreçlerle unutturulup, kamuoyunun ilgisinin uyutulup, sonrasında da sorumluların cezasız bırakılması. Burada da tam bu sürecin işlediğini gördük kamu görevleriyle ilgili. Muhtemeldir ki işte benzer şekilde kamuoyunun çok önemsediği, takip ettiği binlerce yurttaşımızın, on binlerce yurttaşımızın ölümüne neden olan deprem felaketinde de, deprem katliamında da benzer bir süreç yaşanacak. Bir kere bu kabul edilebilir değil. Bir suçla ilgili olarak 10 yıl sonra yargılamaya başlanılmaz. Hele hele oradaki sorumlulukların olası kastla adam öldürme suçunu oluşturduğu halde görevi kötüye kullanma suçu çerçevesinde değerlendirilmesi de kabul edilemez. Bir kere suçu öyle nitelendirdiğiniz anda bir zaman aşımı tartışması başlıyor. Görevi kötüye kullanma suçuna ilişkin zaman aşımı, uzatılmamış zaman aşımı 8 yıl. Eğer orada zaman aşımını kesen, durduran nedenler varsa 12 yıla uzuyor ve bir görevi kötüye kullanma suçundan sonra yargılama başlamış olsa bile 12 yıl geçtikten sonra bir cezalandırma da söz konusu değil. İstanbul Baro Başkanlığı'nın buna dair tespitleri var. Doğrudur, şu anda zaman aşımı dolmamış gibi görülüyor ama bundan sonra daha yeni yargılamaya başlanmış. Bunun işte istinaf süresi olacaktır. Cezanın niteliğine göre belki de yargıtay süresi olacaktır. Belki de zaman aşımı sorunuyla karşı karşıya kalınacak. Yani Soma gibi büyük bir işçi katliamının bu şekilde sorumlularının cezasız bırakılması gerçekten nasıl bir ceza adalet sistemiyle karşı karşıya kaldığımızın da göstergesi. Yani burada kamuoyunun o yaşananları yeniden hatırlayıp burada etkin bir sonucun elde edilmesi için hem siyasetin hem yurttaşlarımızın mutlaka ama mutlaka bir baskı oluşturması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi bu 9. yargı paketi ile ilgili etki ajanlığı diye bir şey var. Bu nedir? Bu etki ajanlığının tanımı nedir?
Yani belki de asıl başlamamız gereken yerde bu tanım meselesi. Yani etki ajanlığının hem uluslararası olarak hem de medyaya sızan yargı paketi, 9. yargı paketinin içerisindeki tanımına baktığımız zaman bunun bir kere tanımlanması mümkün değil. Ya o kadar belirsiz bir şekilde ifade ediliyor ki ben sızdığı haliyle direkt çok kısa oradan okumak istiyorum. Türk Ceza Kanunu'nun 339. maddesine A fıkrası ekleniyor. Bu bölümde düzenlenen suçları oluşturmamak kaydıyla devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları aleyhine yabancı bir devlet veya organizasyonun stratejik çıkarları ve talimatları doğrultusunda Türk vatandaşları veya kurum ve kuruluşları ya da Türkiye'de bulunan yabancılar hakkında araştırma yapan veya yaptıranlar Türkiye'de suç işleyenler diyor. Daha sonra buna 7 yıla kadar bir hapis öngörülüyor. Bir kere Türk ceza yasasının, ceza kanunlarının olmazsa olmaz kuralı belirlilik ilkesidir. Yani siz suçu öyle bir tanımlayacaksınız ki yurttaşlar o suçun eylemini yaptıklarında suç oluşturup oluşturmadığı konusunda herhangi bir tereddütleri olmayacak. Apaçık olacak. İşte nedir? Diyelim işte adam öldürme, ölümün ne olduğunu biliriz.
Ve buna dair bir tartışma olmaz. Ama burada bu belirlilik ilkesini göremiyoruz. Birinci sorun bu. Yani bu suçun tanımı hem uluslararası alanda hem de Türk hukukunda referans verilen diğer suçlarda bile tartışmalıyken, şimdi siz bunu bu kadar belirsiz muğlak kavramlarla ele alırsanız bunun sonucu şu olacaktır.
Evet.
İktidarın elinde, iktidarların elinde, yani bu iktidar gidecek, değişecek. İktidarların elinde medyanın, akademinin, sanatın, siyasetin üzerinde inanılmaz bir pranga ya da sopaya dönüşebilecek. Çok net, çok açık. Sayın Turgut Kazan bununla ilgili dehşet sözcüğünü kullanmıştı. Yani gerçekten herkesin <laughs> dehşete düşmesi gereken bir suç tanımı. Gelelim ikinci şeye. Muhtemeldir ki bunu meşrulaştırmak için ya bu başka ülkelerde de var denilecek. Amerika örneği verilecek. Amerika'da ajan sözcüğü kullanılıyor ama bu bizdeki gibi bir casusluk anlamında kullanılmıyor. Orada kayıt zorunluluğu var. Yani bir lobi faaliyeti çok yaygın olduğu için yani deniliyor ki bir adam eğer başka bir ülkenin burada lobisini yapıyorsa, onun adına iş görüyorsa benim bir sicilim var, oraya kayıt olsun, ben bunun ne olduğunu bileyim diyor mesela. Bir kere oradan o örneğin verilmemesi lazım. Artı bu tarz suçlar bir ihtiyacı karşılamak zorunda. Yani Türkiye'de biz neyi gördük de, neyi yaşadık da Türkiye'nin iç dış yararları konusunda bu maddenin eksikliğini görüyoruz. Mesela Gezi davası üzerinden gidelim. Etki ajanlığıyla ilgili olarak bu düzenlemeyi meşrulaştırmak isteyenler muhtemeldir ki Gezi'yi örnek gösterecek. Yani Gezi bizim için gençliğin, yurttaşların bir meşru direnişiydi. Biz öyle görüyoruz Gezi'yi. Ama Gezi'de bile ortada herhangi bir şey yokken Gezi'yi dış güçlerin bir kışkırtması, onların etkisiyle yapılmış bir hareket olarak gören, bunun için çok ağır cezalar veren yargının bu tarz bir düzenlemede yapıldıktan sonra nasıl davranacağını az çok kestirebiliyoruz. Dolayısıyla hem hangi ihtiyacı karşıladığı belli değil, bir de bu tarz yeni bir suç ihdas edildiği zaman o yargı düzeninin, adalet, ceza adalet sisteminin kültürü de göz önünde bulundurulur. Biz biliyoruz ki bu dezenformasyon yasası gibi ya da bir takım belirsiz tanımda sorunlu olan yasalarda nasıl kötüye kullanılabildiğini, onun özünde tamamen medyaya dönük bilgi edinme hakkının yaşanmasına dönük bir sopaya dönüştüğünü görüyoruz. Örneğin işte halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunda bunun nasıl kötüye kullanıldığını, politik olarak nasıl kötüye kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu yasanın bir tanımı belli değil, artı niye çıkarıldığı belli değil, hangi ihtiyacı karşılayacağı belli değil. Artı Türkiye'deki yargılama kültürünü göz önünde bulundurduğumuzda neye dönüşeceğini de şimdiden kestirebiliriz. Onun için başta parlamento içi muhalefet olmak üzere bu yasayla ilgili herkesin çok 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 uyanık olması lazım. Bunun dışında öyle bir suç tanımlaması getirilmeye çalışılıyor ki yabancılar hakkında, örneğin ona da çok dikkat etmek lazım. Yabancılar hakkında araştırma yapmak da belirsiz bir şekilde suç tanımına alınıyor. Bunun niye getirildiğini az çok bilebiliyoruz. Örneğin siz Türkiye'deki sığınmacı sayısıyla ilgili devlet diyor ki 3 milyon sığınmacı var. Siz çıkıp hayır işte 5 milyon sığınmacı var, bunun şu kadarı IŞİD mensubudur diye olgular üzerinden olsa bile bir şey söylediğinizde bu devletin ulusal çıkarıyla uyuşmuyor deyip pekala buna ilişkin bir akademik araştırmayı, buna ilişkin bir yorumu, buna ilişkin bir politik açıklamayı bu suç kavramına, kapsamına sokabilirsiniz. Türkiye'nin artık dünyada birçok noktada uluslararası dayanışma diyebiliriz, enternasyonalizm diyebiliriz, ne derseniz deyin, artık ilişkiler çok iç içine geçmiş durumda. Yani örneğin Amerika'daki bir yapı aynı zamanda Amerika'nın bir dernek, bir vakıf, aynı zamanda Amerika'nın tırnak içerisinde alarak söylüyorum, stratejik çıkarları aleyhine de faaliyette bulunabilir. Ben mesela diyelim ki Türkiye'de S-400 meselesi vardı biliyorsunuz. Çıkıp ya bu S-400 meselesi Türkiye'nin aleyhinedir, bu kadar para verilmez <laughs> dediğim anda bu Amerika'daki bir yapının, bir bakış açısının, hatta bir siyasi düşüncenin aynı bağlamına düşebilir. Şimdi ben onun yararına mı konuşmuş olacağım? Bu maddeye bakarsak pekala buna dair bir eleştiri sizi doğrudan doğruya 7 yıllık bir hapis cezasıyla karşı karşıya bırakabilir. Artı Türkiye'nin tarafı olduğu sözleşmeler var. Örneğin yolsuzlukla ilgili Greco Sözleşmesi var. Siz şimdi Greco Sözleşmesi ile ilgili olarak Türkiye'de kamuda yolsuzluğun arttığına dair bir araştırma, bir akademik araştırma yapıp bunu haber yaparsanız inanılmaz bir riskle karşı karşıya kalırsınız bu maddeye göre. Daha doğrusu bu belirsizlik iktidarın elinde sopa olur. İktidarın kendi tırnak içerisinde çıkarları, dar kapsamlı çıkarları çerçevesinde sizi susturmak isteyebilirler. Burada zaten ilk önce dillendirilen şeyler, dikkat ederseniz bazı medya kuruluşları, bazı haber siteleri, dediğim gibi artık uluslararası alanda bir dayanışma var. Yani bir özellikle medya alanında pekala işte yabancı bir Türkiye'de bunu yapıyor. Yani Türkiye'de dışarıda başka bir takım <laughs> ülkelerde aynı şeyleri yapabiliyor. Ya da Türkiye'den bazı kuruluşlar, bazı vakıflar, bazı dernekler. Bunların tamamının keyfi bir şekilde iktidarın keyfine göre, o andaki iktidarın keyfine göre susturulması, üstelik çok ağır bir cezayla susturulması gibi bir riskle karşı karşıya kalıyoruz. Bu çerçevede sosyal araştırma yapmak neredeyse imkansız hale gelebilir. O artık iktidarın keyfine kalır. İktidarın dış politikasını eleştirmek ya devletin yararına. Ama ben örneğin diyelim ki devletin Libya'da asker bulundurmasını ülkenin yararına görmüyorum. Yani bunu pekala söyleyebilirim siyasi olarak. Ama bu devletin ulusal <laughs> iç ve dış yararları aleyhine tespiti parantezine alınıp üstelik de bunun hangisinin öyle olduğunu iktidara sorarak pekala cezayla karşı karşıya kalabilirim. Bunların tamamının nasıl büyük bir sopaya dönüşebileceğini Türkiye'deki yargı pratiğinde biliyoruz.
Çok ilginç.
Onun için öncelikle parlamentoda buna karşı en büyük direnişin gerekir.
Evet. Peki şimdi biraz diğer başlıklara bakalım isterseniz. Bugün tasarruf paketi açıklanacak. Az sonra Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklaması bekleniyor. Ne bekliyorsunuz siz? Daha çok nerelerden tasarruf yapılması düşünülebilir bu hükümetin mantığı açısından?
Muhtemelen yurttaşların lehine olan bazı başlıklarda tasarruf olacaktır. Göstermelik işte kamudaki işte 3-5 aracın satılması, işte onlara sınır getirilmesi gibi. Ama benim kaygım daha çok belediyelerin sosyal yardımlarını, belediyelerin alanını daraltan bir takım tedbirlerin açıklanacağına ilişkin. Bir kere kamuda tasarruf dediğimiz şey, bakıyorsunuz Türkiye'yi zaten yağmalayan, işte Türkiye'nin olanaklarını, kamunun olanaklarını inanılmaz bir şekilde peşkeş sonucu elde eden kişilere ilişkin baktığınızda, büyük şirketlere, arttıran şirketlere baktığınız zaman onlarla ilgili olarak sürekli vergi afları, işte uzlaşma paketleri, uzlaşma kararları açıklanıyor. Şimdi bunların bir kalemi muhtemeldir ki bugün göstermelik olarak açıklanacak olan o tasarrufların tamamından daha fazladır. Eğer gerçekten bir tasarruf düşünülüyorsa başta o kirli sözleşme olarak adlandırdığımız kamu özel işbirlikleri nedeniyle gelir garantili olarak açıklanan bu büyük projelerin bir kere masaya yatırılması lazım.
Artı Türkiye'nin şu anda dağlarını, ovalarını, meralarını talan eden inanılmaz bir vahşi madencilik var. Bunun masaya yatırılması lazım. Bu büyük başlıklar orada duruyorken muhtemeldir ki işte belediyelerde personeline ilişkin işte araç gibi göstermelik bir takım şeyler olacak. Bunlar var mıdır? Doğrudur, vardır. Ama kalıcı bir şey doğrusu beklemiyorum ben. Yani kamu yararına bir tasarruf paketi beklemiyorum. Muhtemeldir ki sosyal yardımlardan dezavantajlı gruplara yapılan bir takım liberal bakış açısıyla bir takım yardımların sınırlanmasına gidilecek. Belki işçi azaltılmalarına, işten çıkarmalara yol açabilecek bir takım kararlar açıklanacak diye kaygılıyım ben.
Hı. Evet. Peki. Bir de şuna bir bakalım. Bugün Yargıtay Başkanı ve Başsavcının belirlenmesi için kritik günlerden bir tanesi. 35 tur oldu. Başkan seçilemedi. Sizce neden? İkincisi başsavcı herhalde Cumhurbaşkanı tarafından atanmış mı olacak? Nasıl oluyor? Nasıl işliyor o mekanizma?
Hayır, Yargıtay Başkanı Yargıtay üyeleri tarafından seçiliyor. Ama başsavcı dediğiniz gibi Yargıtay'ın belli onların içerisinde birisini Cumhurbaşkanı atıyor.
Başkansa başsavcı, evet.
Ama Yargıtay Başkanı'nı üyeleri seçiyor.
Evet.
Ya burada bence daha önceden de yaşandı bu. Bu tarz yarışın olması iyidir. Bu tarz yarışların. Ama o yarışın zemininin yargıda olmaması gereken. Özellikle Fethullahçıların yargıya egemen olduğu dönemde sorunlarını yaşadığımız bir takım yapıların yarışına döndüğü gibi bir zemin varsa asıl o olması lazım. Demek istediğim şey şu, bu bazı yorumcular, bazı işte kulis bilgileri bu yarışın yargıda var olan bazı gruplar arasındaki güç dengesi nedeniyle böyle uzadığını iddia ediyor. Gördük.
Hı hı.
Ne demek istiyorum? İşte ya yargıda hak yolcular var. Hak yolcular şu kadar, o sayı yetmiyor. İşte şu kadar milliyetçi oy var. İşte şu kadar menzilci oy var. Onlar şunu destekliyor, bunlar bunu destekliyor. Bir kere bunu Türkiye'nin gündeminden çıkarmamız lazım. Yani yargıda herhangi bir şekilde, herhangi bir tarikatın, herhangi bir inancın hiyerarşik bir şekilde toplu hareket edebildiği bir zemin varsa asıl tartışılması gereken şey o. Yani bu yarışın uzaması değil. Ya da ortaya çıkan bu yarışa Cumhurbaşkanı'nın müdahale ederek bir adayı geri çektirdiği, o müdahale etmediği için uzadığı gibi bir garabeti artık içselleştirmişsek, demek ki yargıyla ilgili daha yüksek yargıdan itibaren yapmamız gereken çok şey var. Bir kere bunu Türkiye'nin gündeminden çıkarmak lazım. Yani öyle bir yargı mekanizması, yargı bürokrasisi, yargı dinamiği olmamız lazım ki bu tarz yapıların yeniden yargıda egemen olmasına engel olabilelim. Yani yargı başka bir hiyerarşiyi, gönül bağını bile kaldırmaz. Doğrudur, iş dünyanızda herhangi bir şeye inanabilirsiniz. Doğrudur, tabii ki yüksek yargıç olabilirsiniz. Ama bu artık hem gelişte hem de yargı içi bir takım yarışlarda bir blok olarak hareket etmeye dönüşmüşse çok büyük bir sorunumuz var demektir. Bence tartışmayı biraz orada, yani uzamasından ziyade o da sorundur. Daha önceden de yaşandı. Bunları yargı kendi dinamiği içerisinde aşar da. Ama bu bir örgütlenmeden kaynaklıysa, işte iktidarın şu ya da bu şekilde müdahalesi kaynaklıysa asıl sorun orada bence. Biraz olayı bu zeminde tartışmamız lazım. Bu fırsatla, yani bunu o tartışmaya çevirmek lazım.
Evet. Hı hı. Evet. Sayın İlhan Cihaner, bilgi ve değerlendirmeler için çok çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm izleyenleri selamlıyorum. Kolay.